Herkese merhaba, İyi ki Almışım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde halı nasıl yıkanır, evde halı yıkarken nelere dikkat etmemiz gerekir, bununla alakalı bilgiler paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi iki adet halı mevcut. Bir tanesinde lekesi bu şekilde gösteriyorum. Diğerinde de kalem lekeleri var. Yine aynı şekilde lekeler var. Şimdi ben tüm halıları ılık su ile ıslatıyorum. Soğuk su ile ıslatmıyorum. Bu şekilde kovaları ılık su koyuyorum ve üzerine bulaşık deterjanı halının leke durumuna göre miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve bir kapak Arap sabunu ekliyorum. Bu şekilde temiz bir fırçayla köpürtüyorum. Daha sonra halının üzerine döküyorum. Bu şekilde halının kirlilik durumuna göre 3 veya 4 kova hazırlayarak halının her yerini ıslatıyorum. Halıyı hazırlamış olduğumuz deterjanlı karışımla ıslattıktan sonra bu şekilde fırçalıyorum. Halıyı temizlemek için de bu tarz bir fırça kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kullanımı çok kolay oluyor ve insanı yormuyor. Bu şekilde halının her yerini köpürterek fırçalıyorum. Şimdi halıda fazla leke yoksa fırça yeterli oluyor. Ama göstermiş olduğum gibi bölgesel lekeler ve çıkmayan lekeler varsa bu şekilde lekeleri çıkartmak için file kullanabilirsiniz. Veya benim bu tarz bir bezim vardı, bunu kullanıyorum. Bunun içerisine sabunu ekliyorum. Direkt sabunu sürmüyorum. Sabunu filenin içerisine koyuyorum ve bu şekilde sabunla birlikte halının her yerini köpürtüyorum. Sabun gerçekten çok güzel köpürüyor. Hem de lekeleri çok güzel çıkartıyor. Tavsiye ederim. Halıyı bu şekilde köpürttükten sonra kirlerin yumuşaması ve daha kolay çıkması için bir yarım saat dinlendiriyorum. Bu aşamada diğer halıya geçiyorum. Aynı işlemleri bu ikinci halıya da uyguluyorum. Bu şekilde iki halıyı pratik bir şekilde yıkayabilirsiniz. Diğerini bekletirken bir diğer halıyı yıkıyorsunuz ve aynı şekilde o beklerken diğerini temizliyorsunuz. Bu şekilde kolay oluyor ama daha fazlasını yıkamayın çünkü tek başınaysanız sizi yorabilir. Dikkat edelim. Aynı şekilde bulaşık deterjanı ve Arap sabunu ile hazırlamış olduğum ılık suyu diğer halının her yerine gelecek şekilde halıyı ıslatalım. Bu halıda lekelenmeler diğer halıya göre daha fazla. Kalem lekesi var, çay lekeleri var. Bunun için bu şekilde Cif'in leke uzmanı diye bir deterjan var. Ben bunu kullanıyorum. Koltukları da bununla siliyorum. Gerçekten güzel leke çıkartıyor. Tavsiye ederim. Bunu deterjanlı ılık suyla ıslatmış olduğum halının üzerine sıkıyorum ve köpürtüyorum. Aynı şekilde eğer elinizde bu yoksa bulaşık deterjanı direkt uygulama yaparak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir fırçaya bulaşık deterjanı döküyorum.
Lekenin üzerine geliyorum ve bu şekilde fırçalayarak lekeyi çıkarmaya çalışıyorum. Daha sonra bu halıyı da aynı şekilde fırçayla köpürtüyorum. Yine aynı şekilde sabunluyorum ve bu şekilde beklemeye bırakıyorum. Bu halı beklerken diğer halıyı durulamaya geçiyorum. Bu halıyı beklettikten sonra her yerini tekrardan fırçalıyorum ve daha sonra durulama işlemine geçiyorum. Durulama işlemini nasıl yapıyorum? Bu şekilde halının her yerine gelecek şekilde bol suyla ıslatıyorum. Daha sonra çekçek yardımı ile halının üzerindeki fazla suyu çekiyorum. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken, size nacizane tavsiyem, bu çekçeklerin bu kısımlarındaki siyah silecekleri çıkartmanızı öneririm. Çünkü bazıları siyah lekeler bırakıyor. Siyah siyah pul pul halının üzerinde dökülmeler oluyor. Bu riske karşı ben her zaman o siyah kısmını çıkartıyorum ve bu şekilde halının üzerindeki fazla suyu temizliyorum. Halıdan tamamen köpüksüz, tertemiz su gelene kadar halıyı duruluyorum. Daha sonra bu şekilde halıyı katlıyorum. Katlarken ters yüzüne de su döküyorum. Bu şekilde suluyorum ve daha sonra aynı şekilde halıyı katlıyorum. Halıyı yıkayarak rulo şeklinde sardıktan sonra dik bir konuma getiriyorum. Güneş görmeyen gölge bir yerde fazla suyunun süzülmesi için bekletiyorum. Diğer halıyı da aynı şekilde yıkıyorum. Halıyı yıkarken dikkat etmemiz gereken en önemli detay, halıyı durularken tamamıyla köpüksüz, tertemiz su akana kadar halıyı durulamamız gerekiyor. Benim bu halım dediğim gibi diğer halıya göre daha kirliydi ve bundan gerçekten sarı sarı sular aktı yıkarken. Bunun içinde birkaç kez duruladık ve aynı şekilde sarı su akmaya devam etti. En sonunda halıyı tekrardan kaldırdık. Altındaki suyu, kirli suyu tamamen, çünkü biz üstten ne kadar yıkasak da altta kirli su duruyor. Alttaki suyu tamamen süzdürdük, orayı temizledik. Tekrardan halıyı serdik ve duruladık. İşte o zaman sarı su gelmeyi bıraktı. Tertemiz, duru, berrak bir su aktı. Bu hususa dikkat edelim. Çünkü eğer halıda sarı su kalırsa halı kururken halının lekeleri oluyor. Sarı sarı lekeleri oluyor. İpliklerinde sarı sarı lekelenmeler oluyor. Ve bu halı yıkarken istemediğimiz, karşılaşmak istemediğimiz bir durum. Bu duruma dikkat edelim. Biz bu şekilde suyunu çektikten sonra tekrardan bakın gösteriyorum. Sarı sarı su var halının altında. Bunları arındırdık. Tekrardan halıyı serdim. Tekrardan halıyı duruladım ve bu şekilde sarı sudan kurtulmuş oldum. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü halıyı üstten yıkıyoruz, altta su birikiyor ve bu su, kirli su altta kaldığı için sürekli üste geliyor ve yıkıyorsun, yıkıyorsun, sarı su gitmiyor. Biz bu şekilde çözümü bulduk. Size de tavsiye ederim. Halıyı tekrardan serdik, fazla suyunu süzdürdük ve bu şekilde rulo halinde katlayarak halının ters yüzünde yıkayarak sarıyorum.
Ve halıları yıkadıktan sonra, rulo şekline getirdikten sonra bu şekilde dik bir pozisyonda fazla suların akıtması için bekletiyoruz. Güneşte bekletmiyoruz, serin gölge bir yerde bekletiyoruz. Mutlaka bu hususa dikkat edelim. Ve halıların suyu süzüldükten sonra kurumaya bırakalım. Kurumak için asalım. Halıların suyu süzüldükten sonra bu şekilde asıyorum. Halıları asarken dikkat etmeniz gereken, halının fazla kısmını dışarıya vermeyin, iç tarafa kalsın. Çünkü ağırlık yapıp halı aşağıya düşebilir. Ve bu şekilde ben sandalyelerle destek koyuyorum, destek sağlıyorum. Halı kurutma süresi de bulunduğunuz yerin durumuna, konumuna, güneş açısına göre değişiklik gösterebilir. Halılar tamamen kurumadan kesinlikle kaldırmayın. Eğer halılar nemli kalırsa halılar küflenebilir. Bu hususa dikkat edelim. Çok iyi kuruduktan sonra halıları kaldıralım. Evde halı yıkama ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum veya emoji bırakmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.